neler varmış? Boş. Evet arkadaşlar, bunun içi boş. Rahatlatıcı ses. Selam arkadaşlar. Siparişim sonuna geldi. Xiaomi Pad 7 klavye ve Xiaomi Pad 7 tabletim elime ulaştı. Klavye yanında <clears throat> lansmana özel hediye geldi. Ben hepsi burada sitesinden aldım. Ön sipariş verdim daha doğrusu. Şöyle önce tabletimizi bir açalım. Şöyle. Evet, rahatlatıcı ses. Evet, şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Çıkmıyor. Evet, Xiaomi Pad 7 tabletimiz. Şuradan tutalım. Bayağı inceymiş. Şöyle <clears throat> yine bir kılıfın içine koymuşlar. Tabletimiz gri, gri rengi. Gri diye geçiyordu ama biraz böyle bana morumsu gibi geldi. Evet, şu neymiş bilmiyorum. Ve kameramız. Tabletimiz bu şekilde. Xiaomi tabletimiz bayağı bir ince arkadaşlar. Kamera tasarımı bayağı şık, güzel duruyor. Şurada bir bant var. Neyin bandı? Bir sökelim onu. Ha, bu kılıfın mıknatısları arkadaşlar. Kılıfa yapışıyor. Ona şimdi birazdan bakarız. Tabletimiz bu şekilde. Kutu içeriğine bakalım ne yollamışlar. Galiba kalem yok. 65 watt <clears throat> adaptör olması lazım. Bunun içinde neler varmış? Boş. Evet arkadaşlar, bunun içi boş. <laughs> Şu an çok şaşırdım. Boş çıktı. Şarj kutusu da boş olabilir mi acaba? Şarj kutusu dolu gibi. Evet, şarj kutusu dolu arkadaşlar. Şöyle. Şarj kutusu dolu. Pardon, 45 wattmış. 65 watt Pro versiyonuna gelen 45 watt şarj adaptörü ve hemen hemen 2 metre uzunluğunda büyük ihtimalle şarj kablosu. Göstereyim. Bunları şöyle kenara alalım. Arkadaşlar kutumuz bu kadar. Başka bir şey yok. Klavyemize geçelim. Evet, keyboard'umuzu da açalım. Evet, bunu şık bir yine güzel bir şekilde <clears throat> paketlemişler. Şu şekilde. Klavyemiz arkadaşlar. İçinde ve içinde bir şöyle bir kullanma kılavuzu veyahut da garanti belgesi. Şunu şöyle çekelim. Garanti belgesi gibi zımbırtılar var arkadaşlar içinde. Bunları kenara atalım.
Klavyemiz <clears throat> gayet Q klavye standart. Az önce jelatini söktüğüm yerdeki mıknatıslar buraya yapışıyor ve tabletin sabit durmasını sağlıyor. Hatta şöyle bunu sökmeden bir koysak yapışır mı acaba? Şu kısım arkadaşlar. Büyük ihtimalle burayı sökeceğiz. Şöyle koyalım. Şak diye yapıştı. Benim klavyedir. Buraya iz yapıyor mu diye düşündüm ama yok, yapmıyor çünkü klavye temas etmiyor. Aynı şekilde <clears throat> bu dış kısmında da mıknatıslar var. Kapattığımız zaman kendi vakumluyor arkadaşlar. Yani kendi kendine açılmıyor şöyle tuttuğum zaman. Gayet güzel. Tuş hissiyatı gayet güzel. Arkadaşlar kutu açılışı bu kadar. Şu an detaylı incelemesini <clears throat> tableti şarj edip açtıktan sonra yapacağım. İncelememi istediğiniz şeyleri yorumlara belirtirseniz sevinirim. Kargoyu sıcağı sıcağına açtım. Sıcağı sıcağına bir video çekiyorum arkadaşlar sizlere. Klavye hassasiyeti güzel ama bu nasıl duruyordu? Heh, şu şekilde duruyor bu arada. Şöyle. Evet, bu şekilde duruyor. Klavye cidden benim laptopum klavyesinden daha güzel hissiyatları falan. Hoşuma gitti. Daha detaylı inceleme videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ne istediğiniz yorumlarda belirtirseniz size yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.